Ah, başladık mı? Süper oyuncaklardan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben çok sevdiğiniz kahraman Deadpool. Alkışları duyamıyorum. Teşekkürler arkadaşlar. Bu videoda ben görev alacağım. Çünkü Alper abi bana güveniyor. Teşekkürler Alper abi. Çak bir beşlik. Evet arkadaşlar, bu videoda Marvel Select serisinden olan Hulk'ın bu kocaman oyuncağını tanıtacağım. Ah, hem de kırmızı Hulk arkadaşlar. Evet, Hulk'ımız kocaman ve çok güçlü görünüyor. Öyle değil mi? Ne dersiniz? Hulk? Ah, Hulk, bana neden böyle sinirli bakıyorsun? Arkadaşlar, sizce de bana çok sinirli bakmıyor mu? Neyse, ben işime devam edeyim. Arkadaşlar, bu oyuncağı açmak için sabırsızlanıyorum. Aslında ne yalan söyleyeyim arkadaşlar, çok da heyecanlanmıyorum. Biraz korkuyorum. Umarım Hulk'ı oyuncak kutusundan çıkarınca bana zarar vermez. Alper abi istediği için açıyorum. Arkadaşlar, umarım başıma bir şey gelmez. Evet arkadaşlar, şimdi kılıçlarımla gidip oyuncağın kutusunu parçalayacağım. Hazır mısınız? İşte gidiyorum. Kutuyu parçalamaya hazırım arkadaşlar. Hadi bana şans dileyin. Hulk, sen de biraz sakin görün dostum. Çok sinirli görünüyorsun. Kutudan çıkarınca umarım bir yaramazlık yapmaya kalkmazsın. İşte kutunu parçalıyorum. İşte kutuyu parçaladım ve Hulk karşımızda. Ah, Hulk, neden hala öyle sinirli bakıyorsun? Seni kutudan çıkardım işte. Neyse. Alper abi, oyuncağı tanıtmada biraz yardımcı olabilir misin? Sen yakından daha iyi tanıtırsın. Tamam Deadpool, ben de ne zaman benden yardım isteyeceksin diye bekliyordum. Sen şöyle kenarda dinlenebilirsin. Teşekkürler Alper abi. Arkadaşlar, birazdan görüşürüz. Arkadaşlar, sizlere de merhaba. İşte karşımızda kırmızı dev Hulk. Evet, oyuncağımız gerçekten kocaman görünüyor arkadaşlar. Hemen kameraya yaklaştırıyorum. Ah, biraz ağır bir oyuncak olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Ama detaylarını görüyorsunuz. Gerçekten müthiş bir oyuncak olduğunu söyleyebilirim. Kırmızı Hulk çok sinirli bakıyor. Sizce de öyle değil mi arkadaşlar? Deadpool'un yanında ne kadar da büyük kalıyor oyuncağımız. Deadpool korkmakta biraz haklıymış sanırım. Oyuncağın arkadaşlar kolları gördüğünüz gibi oynuyor.
Deadpool'un da arkada bıçağını düşürdük. Kusura bakma Deadpool. Aynı zamanda kafası da öne arkaya ve sağa sola kolay bir şekilde dönüyor Hulk'ın. Hemen ayaklarını da göstereyim. Bu şekilde dönüyor. Oyuncağımız gerçekten çok ağır, çok detaylı ama çok güzel bir oyuncak. Gerçekten çok güçlü görünüyor. Kırmızı dev Hulk. Herkes ondan korksun. İşte karşınızda Kırmızı Hulk. Alper abi teşekkürler. Bundan sonrasını bana bırakabilirsin. Ben hallederim. Tamam Deadpool, kamera sende. Görüşürüz arkadaşlar. Evet, videomuz devam ediyor arkadaşlar. En iyisi ben gidip Hulk'a birkaç soru sorayım. Hulk, Hulk. Ne? Bana mı seslendin sen? Evet Hulk, sana seslendim. Neden acaba hep böyle sinirli görünüyorsun? Bize söylemek istediğin bir şeyler var mı? Neden mi sinirli gözüküyorum? Dur bir düşüneyim. Çünkü beni çok sinirlendiriyorsun Deadpool bozuntusu. Al bakalım. Hayır. Ah, bu biraz çok sert oldu arkadaşlar. Neyse, ben yayına devam edeyim. Evet, yayınımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hulk, lütfen bir daha zarar vermeye kalkma. Yoksa kılıçlarımla sana müdahale etmek durumunda kalırım. Ne? O kılıçlarla bana zarar vereceğini mi zannediyorsun Deadpool bozuntusu? Hulk, bu sefer sen istedin. Al bakalım. Neden hiçbir şey olmuyor? Deadpool, sen kendini ne sanıyorsun? Al bakalım. Hayır. Ah, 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 ah. Arkadaşlar, bu şartlar altında video çekimine devam edemeyeceğim. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Çektiğim çileler boşa gitmemiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.